itopya.com YouTube kanalından herkese selamlar. Bir cuma klasiği olan haftanın ürünüyle karşınızdayız. Bu haftanın ürünü Fifine'dan harika bir mikrofon. TAM8. TAM8 tam size göre diyebilirim. Hazır mikrofon videosu çekiyorken tabii ki dedik ki bu videonun ses kaydını da mikrofon üzerinden yapalım. Şu anda duyduğunuz sesi Fifine'ın TAM8 mikrofonu üzerinden duyuyorsunuz. Tüm video boyunca duyacağınız sesleri de yine Fifine TAM8 üzerinden duyacaksınız. Bu mikrofonun en önemli özelliği hem USB bağlantısına sahip olması hem de XLR dediğimiz bağlantıya sahip olması. Yani hem bu işe başlamak isteyenler için ideal hem de bu işi daha profesyonel yapmak isteyenler için ideal. Zaten Fifine de kendisini hibrit mikrofon olarak tanımlıyor. Oyuncular ve özellikle yayıncılar için kolay bir kuruluma sahip. Tek bir tip C kabloyu tip A üzerinden bilgisayara bağlamak yeterli oluyor. Zaten içinden çok uzun bir kablo çıkıyor. Bu kablo ile birlikte çok rahat bir şekilde bağlantınızı yapabiliyorsunuz. Tak çalıştırla birlikte direkt olarak kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Bunun dışında işi biraz daha ilerletmek isterseniz ilerleyen dönemde biraz daha profesyonel olarak ilerlemek isterseniz bu noktada da XLR bağlantısı üzerinden harici bir ses kartı ile birlikte bir mikserle birlikte kullanabiliyorsunuz. Böylece çok daha profesyonel bir şekilde sesinizi karşı tarafa duyurabiliyorsunuz. Mikrofon kutup düzeni olarak kardiyoid bir düzene sahip. Yani bu tarz mikrofonlarda alıştığımız sesi direkt olarak karşıdan alan bir kutup düzenine sahip. Hatta bunu şöyle anlatayım. Burada ben bununla oynuyorum içerisinden çıkan alyans setiyle birlikte. Ancak sesin ne kadar az yansıttığını direkt olarak benim sesimi aldığımı anlayabiliyorsunuz. Bunun en güzel yanı şu: siz arkada oyun oynarken klavye mouse sesinizi almayacak veya etraftan biri konuştuğu zaman arkadan size biri seslendiği zaman direkt olarak sizin sesinize odaklanacak, çevre sesleri almayacak şekilde bir kutup düzenine sahip. Mikrofonun frekans tepkisine baktığımız zaman burada 50 Hz ile 16 kHz'lik bir değer bizi karşılıyor. Üzerindeki kontrollere baktığımız zaman burada bizi bir adet gain ayarı karşılıyor. Bu sayede sesinizin kazancını ayarlayabiliyorsunuz. En ideal şekilde getirebiliyorsunuz. Bunun dışında bir de eğer ki kulaklık bağlarsanız onun için ayrıca bir kulaklık ayarı bulunuyor. Bu da şu işe yarıyor. Özellikle yayıncılar ve bu işi yapanlar daha çok sevecektir bunu. Ben daha net anlayacaktır. Sesinizi anında duymanıza olanak sağlıyor. Böylece daha kusursuz bir şekilde yayın veya kayıt yapabiliyorsunuz. Bu kontrollerin hemen üstünde de bir adet dokunmatik diyebileceğimiz bir tuş bulunuyor. Buradan da aydınlatma ayarını, buradaki tatlı RGB'nin ayarını yapabiliyorsunuz. Bu da daha şıkır şıkır bir görünümü olanak sağlıyor. Bağlantı noktaları aşağıda gördüğünüz üzere tip C bağlantı noktası, XLR bağlantı noktası ve 3.5 mm'lik jack girişi aşağıda bulunuyor. Bunun dışında TAM8'in bence en güzel özelliklerinden bir tanesi kutu içerisinden farklı seçeneklerle bize çıkıyor olması. Birinci olarak tabii ki bu tarz bir aparatla, bu tarz bir mikrofon koluyla birlikte kullanabiliyorsunuz. Bu kutu içerisinden çıkıyor ve kurulumu gerçekten oldukça basit. Çok rahat bir şekilde kurulumunu tamamlayabiliyorsunuz. Ardından en ideal pozisyona getirerek kullanabiliyorsunuz. Buradaki kol 360 derece dönebiliyor. Ayrıca 710 mm'ye kadar da uzanabiliyor. Gerçekten yani çok fazla görüntüde kirlilik yaratmadan rahat bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde bir kolla kullanmak istemiyorum, biraz daha mobil bir şey istiyorum diyorsanız da bu tarz bir ayak da yine kutu içerisinden çıkıyor. Bu ayakla birlikte de çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Kauçuk bir altyapıya sahip, yani kolay kolay kaymıyor kesinlikle.
Ayrıca ufak tefek darbeleri de çok rahat bir şekilde absorbe edebiliyor. Bunun dışında kutu içerisinden tabii ki burada görmüş olduğunuz filtre ile birlikte de çıkıyor. Bu da ayrıca güzel bir detay. Bunun dışında alyans setinde zaten gördüğünüz bunun üzerinden çok rahat bir şekilde montajlamanızı yapabiliyorsunuz. Eğer ki beyaz rengi istemiyorsanız bu arada siyah rengi de bulunuyor tabii ki. İsterseniz siyah rengini de tercih edebilirsiniz. Fifine TAM8'in genel özellikleri bu şekildeydi. Gerçekten hibrit anlamda çok başarılı bir mikrofon. Yani hem bugünün oyuncuları için, bugünün yayıncıları için hem de gelecekte daha fazla iş yapmak isteyenler, biraz daha profesyonel düşünenler için ideal bir mikrofon. Bunun dışında ben direkt olarak bu işi zaten profesyonel yapıyorum derseniz de tercih edebileceğiniz bir mikrofon. Çünkü XLR bağlantı noktasının bulunması gerçekten mikser ve ses kartıyla kullanabilmek için çok büyük bir avantaj. Bunu böylesine bir pakette bu kadar uygun fiyatlı bir şekilde bulabilmek gerçekten harika. Ürünü satın almak için açıklamalar kısmındaki bağlantıya tıklayarak itopya.com internet sitesine yönelebilirsiniz veya itopya.com'un mağazalarına gelerek de bu ürünü haftanın ürünü özel fiyatıyla satın alabilirsiniz. Yalnızca mağazalarımıza gelmeden önce oradaki stok kontrolünü yapmayı unutmayın. İtopya.com'da tabii ki fırsatlar ve kampanyalar da bitmiyor. Bunlardan haberdar olmak için de bizi sosyal medya adreslerimizden ve YouTube kanalımızdan takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.